Belgesel Yuvası ekranlarına hoş geldiniz. Son birkaç aydır insanlığın aklını meşgul eden korona tipi covid on dokuz virüsü yirmi birinci yüzyılın en büyük pandemik yani küresel salgını kategorisine girmeyi başardı. Ancak tarihte covid on dokuzdan daha tehlikeli ve daha ölümcül virüsler de bulunuyordu. Bu videomuzda sizler için tarihin en ölümcül pandemik hastalıklarını derledik. İyi seyirler. SARS virüsü. SARS virüsü bundan on yedi yıl önce ilk olarak Çin'de rastlanan ancak sonrasında birçok ülkeye yayılan koronavirüsü benzeri bir salgın olarak bilinmektedir. Çoğunlukla Çin, Tayvan, Singapur, A B D ve Kanada gibi ülkelerde görülen bu salgın büyük gayretler ile aşılmıştır. Tıpkı korona gibi SARS virüsünün de yarasalardan ve koronadan farklı olarak develerden geçtiği düşünülmüştür. Toplam sekiz bin sekiz yüz kırk dört kişi enfekte olmuş ve yedi yüz yetmiş dört kişi hayatını kaybetmiştir. Tifüs epidemisi. bin sekiz yüz kırk yedi yılında Kanada'da ortaya çıkan bu hastalık yirmi binden fazla insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Enfekte olan insanların kanıyla beslenen bitler ile yayılan hastalık hala Orta Afrika civarlarında mevcuttur ve bulaşma anında özel tedavi uygulanmaz ise öldürücülüğü bir hayli fazladır. Büyük Londra Vebası. bin altı yüz altmış beş bin altı yüz altmış altı yılları arasında İngiltere Krallığı'nda ortaya çıkmıştır ve İngiltere'de yüz bin kişi öldürmüştür. Bu rakam o dönemki İngiltere'nin yüzde on beşine tekabül etmektedir. Birinci Kolera Pandemisi. İlk Asya kolera salgını olarak da bilinmektedir. Salgın Hindistan'ın batı kesiminde ortaya çıkmış, ardından Orta Doğu, Afrika ve Akdeniz'e yayılmıştır. Toplamda yüz bin kişi öldürmüştür. Domuz gribi. Diğer adı H bir N bir'dir. Domuzlar ve kümes hayvanlarından insanlara geçmiştir. Toplamda iki yüz seksen dört bin kişiyi öldürmüştür. İspanyol gribi. İspanyol gribi bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında ortaya çıkmıştır. H bir N bir'in ölümcül bir alt türüdür. on sekiz ay gibi kısa bir sürede dünya nüfusunun yüzde beşi olan elli ila yüz milyon insanın ölümüne neden olmuştur. AİDS, H I V virüsü. İlk AİDS hastalığı tahminlere göre Afrika'da ortaya çıkmıştır. İlk hastalar eşcinsel erkekler ve damardan alınan uyuşturucu enjektörün ortak kullanımıyla ortaya çıkmıştır. Bu hastalık cinsel yolla bulaştığı için diğer virüslere göre korunmak çok daha kolaydır. bin dokuz yüz seksen bir ila iki bin sekiz yılları arasında yirmi milyon kişi AİDS hastalığından hayatını kaybetmiştir. Kara veba. Diğer adıyla Kara Ölüm salgını bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa'yı kasıp kavurmuştur. Çin ve Orta Asya'da başlayan veba bin üç yüz kırk yedide Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla kentin içine atmasıyla Avrupa'ya taşındı. Veba salgınından dolayı elli milyon insan hayatını kaybetmiştir. Ve listenin en büyük salgın olayı Justinian veba salgını. Justinian veba salgını Bizans İmparatorluğu'nda ortaya çıkmıştır. Konstantinopolis'i ve Akdeniz etrafındaki liman şehirlerini kapsayan hastalık beş yüz kırk bir beş yüz kırk iki yıllar arasında yüz milyon insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur.
Şu an dünya gündemindeki covid on dokuz şimdiye kadar yüz binden fazla insan hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Modern dünyanın ekonomik ve iletişim bağlantıları yüzünden büyük bir paniğe neden olan covid on dokuz, yüzde üçlük bir öldürme oranına sahiptir. Daha çok kronik hastalığı olanları etkileyen virüs sağlam bir beslenme ile aşılabilmekte veya hafif atlatılabilmektedir. Birkaç ay sonra zirve yapıp kontrol altına alınacağı düşünülen hastalık, aslında diğer hastalıklarda da olduğu gibi kibirli insanoğlunun ne kadar aciz olduğunu göstermektedir. Başka videolarda da görüşünceye dek esen kalın.